Somali bir yandan açlık ve kuraklığın izlerini silmeye çalışıyor, bir yandan da iç savaşın etkilerini. Şebab örgütüyle hükümet güçleri arasında süren savaşta her zaman olduğu gibi en büyük yarayı sivil halk aldı. Binlerce çocuk yetim kaldı.
Babam beni çok severdi. Onunla her akşam evde oynardık ama artık yok. Yalnız kaldım.
Anlık gıda yardımı yerine kalıcı ne yapabiliriz sorusunun yanıtını arayan İHH İnsani Yardım Vakfı yetkilileri ilginç bir projeye imza attı. Başkent Mogadişu'da kullanılmayan bir pazar yeri satın alındı, yetimlere bedelsiz dükkan verildi. Üstelik içinde sermayesiyle.
Baastadan intay joogtaan la hadal kor u qaad.
İyi gidiyor. Bize bedelsiz verildi ama gene de belli bir fiyatın altına düşmüyoruz. Sattıkça yenisini getirtiyoruz.
Bariiskan meeqa waaye?
Domates var, biber var, mango burada çok satılıyor, kabağı ise keserek satıyoruz.
Proje büyük ilgi görünce bir başka pazar yeri daha satın alındı. Yetim çocuklar alan el olmak yerine veren el olmaya başladı.
Khayr Allah siiyo. Maxay tahay saqiirtan waa lagu sadaqaystay.
Bu kumaşlar burada çok değerli.
Aadaa u fiicannahay, alxamdulilah.
Kadınlar kendilerine başörtüsü ve elbise dikiyorlar.
Waxaynana waa noo baxayaano, maxay tahay Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Eşim sokakta yürürken öldürüldü. Oysa o kimseye zarar vermemişti. Bu dükkan da olmasa hiçbir geçim kaynağımız yok.
Türk halkına bizim aracılığımızla teşekkür eden Somalililer, yaptıklarınızı unutmayacağız, günün birinde size borcumuzu ödeyeceğiz sözleriyle minnet duygularını ifade ettiler.